Bu şifalı bitkiyi biliyor musunuz? Faydaları nelerdir? Nasıl kullanılması gerekir? Videolarımızın tamamını izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Elde edilecek gelir ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılacaktır. Şimdiden teşekkürler.
Ekşi kulak, kuzu kulağı otunun bitkisinin faydaları nelerdir? Ekşi kulak, kuzu kulağı hangi hastalıklara iyi gelir? Pazarlarda ve manavlarda gördüğünüzde alıp tüketin. Halk arasında ekşilik, turşu otu, ebeme ekşisi, ekşimlik, oğlak kulağı ve ekşi kulak gibi isimlerle de anılan kuzu kulağı A, B, C vitaminleri, demir ve fosfor yönünden de zengindir. Ok biçimli tüysüz yaprakları ve pembe renkli çiçekleri vardır. Bol miktarda oksalik asit içeren ekşi yaprakları sebze olarak yenir. Ayrıca halk arasında yapraklarından hazırlanan lapalar çıban tedavisinde kullanılır. Ekşi kulak otu da denilen kuzu kulağı C vitamini bakımından oldukça zengindir. Kuzu kulağı diş eti problemlerine iyi gelir ve bunun yanında sağlığa birçok faydası olan bir bitkidir. Kuzu kulağı özellikle sedef ve egzama gibi deri hastalıklarına iyi gelir. Kuzu kulağı bağırsakları yumuşatır ve müsil etkisi yaratır. Kabızlığa karşı iyi gelir. Kuzu kulağı idrar söktürücü etkisiyle böbrekleri çalıştırır. Kuzu kulağının kökleri safra sökmeye yardımcıdır. İdrar söktürür, mide şişkinliğini giderir. Kökü kaynatılıp içilirse bütün kaşıntıları keser. Kandaki toksinleri ve yağları temizleyerek idrar yolu ile atılır. Bu işlem sırasında idrar yollarını ve mesaneyi temizler. Böbreklerde taş ve kum oluşumunu önler. Ekşi kulak otu kuzu kulağı gribi ve soğuk algınlığına karşı korur. Bağışıklığın neden olduğu yüksek ateşi düşürür. Çiğ olarak yenildiğinde kan şekerini düşürmeye yardımcı olur. Kuzu kulağı tohumları emziren kadınlarda anne sütünün artmasını sağlar. Adet düzensizliğine karşı oldukça etkilidir. Kuzu kulağı regli döneminde kanamanın düzene girmesine yardımcı olur. Ekşi kulak otu, kuzu kulağı idrar söktürücü etkisiyle idrar yollarını rahatlatır. Kansızlık sorununu gideriyor. Ağız içinde oluşan yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı oluyor. Bağırsakların sağlıkla çalışmaya devam etmesini sağlıyor. Bu sayede özellikle kabızlık sorunu yaşayanlara destek oluyor. Kuzu kulağını çay olarak da tüketebilirsiniz. Kuzu kulağını çay olarak tüketmek için elli gram kurutulmuş kuzu kulağını bir miktar kaynamış suya ekleyin ve demlendikten sonra tüketin. Çayı günde en fazla üç fincan bardağı tüketilmelidir. Uyarı: ekşi kulak otu kuzu kulağını romatizma rahatsızlığı olanlar, gut hastaları, böbrek hastaları kullanmamalıdır. Kuzu kulağı, ekşi kulak özellikle sedef ve egzama gibi deri hastalıklarına iyi gelir. Tüm cilt hücrelerini güçlendirerek yaşlanma ve kırışıklık gibi etkileri ortadan kaldırır. Kuzu kulağı bitkisini taze taze salatalarımızda tıpkı bir marul, roka gibi kullanabilirsiniz. Aynı şekilde ıspanak ya da semizotu gibi pişirerek yemeğini de hazırlayabilirsiniz. Yoğurt eşliğinde afiyetle tüketebilirsiniz. Eski çağlardan beridir cilt hastalıklarında sıklıkla kullanılan kuzu kulağı özellikle sedef hastalığı, Egzama ve çıbanlara birebir fayda sağlar. İçerdiği asidik özellikle cilt yüzeyindeki deforme olmuş hücreleri yeniler. Güçlü bir mikrop öldürücü vardır. Yapılan son araştırmalarda bitkinin anne sütünü artırıcı etkisinin olduğu saptanmıştır.
Bu bitkinin adı ekşi kulak. Türkmen Dağı'nda bolca bulunuyor. E, bu ekşi kulağın tadı eriği anımsatıyor. Ekşi bir tadı var.